Hocam şimdi konudan da çıkmak istemiyorum ama şu an aklıma geldi. Gerçekten kanser hücreleri şekerle mi besleniyor? Şu an ben sıcak çikolata içiyorum. Pişmanlık da <laughs> duyuyorum biraz ama cidden kanser hücreleri şekerle mi besleniyor?
Ya şöyle diyelim, yani bu terim biraz da tam bilimsel olarak biraz bilgi kirliliği var burada.
Öyle mi?
Tabii ki. Yani şimdi 35 kiloya düşmüş bir kanser hastasında şeker sizi kanserini tetikliyor da şeker alma demek doğru değildir. Her şeyin dozu çok önemlidir tabii ki. Almanca'da bir terim var. Gift macht den Dosis. Yani ben şekerin gerçekten sağlıklı olduğunu herkes biliyor. Yani sağlıklı hücreler için de, sağlıklı olan insanlar için de iyi değildir ama kanserli hücreler için de iyi değildir. Ama tamamen şekeri kesip de %100 kesip de işte kanserli hücreyi aç bırakmak ayrı bir tarafı ama nükseden, tekrar nükseden kanserli hücreler var. İsterse şekeri kesin. Ama normal, sağlıklı değil tabii ki. Ben şekeri hem sağlıklı insana da önermiyorum hem de kanserli hücreler için de önermiyorum. Ama sadece bu terime bakarak işte şeker aldığınızda kanser birden patlayabilir. Tam doğru değil yani tam bilimsel değil.
Öyle değil.
Hayır.
Bilgi kirliliği diyoruz.
Evet, yani kanserli hücreler şekersiz de çoğalabiliyor. Evet.
Artık ne yapalım, ne edelim, nasıl bir yol ilerleyebiliriz? Bazı insanlar zihinsel olarak ya da psikolojik olarak ilk bunu duyduğunda tabii ki bir afallıyorlar ya da işte nasıl süreci gerçekleştirebiliriz, bana ne olacak, ölecek miyim, yanımdaki çevremdeki insanı artık o kişi kendinden de geçmiş ve sadece çevresindeki insanları da düşünmüş oluyor.
Evet. Evet.
Tabii ki burada bu tedavi sürecinde psikolojik dayanıklılığı nasıl sağlıyorsunuz?
Bu bizim çok önemli bir hassas noktamız ve buraya ağırlık da veriyoruz. Yani biz sadece diyagnozu değil, arkadaki insan, insan merkezi çalışıyoruz. Bu çok önemli.
Değil mi hocam?
Bunun arkasında psikoloji çok önemli çünkü bu işin %30'u diyebiliriz. Eğer psikolojiniz düşükse, eğer yelkenleri suya düşürürseniz bu tabii ki negatif anlamda bağışıklık sisteminizi de etkiliyor. Buraya çok ağırlık veriyoruz. Hastanın psikolojisi bizim için çok önemli. Burada da özel görüşmeler, hastayı pozitif kılmak için eğitici programlar, ayrıca hastanın pozitif kalması için gerekli püf noktaları veriyoruz hastamıza. Ve hastaya ben her hastama şunu derim, siz pozitif anlamda bu tedaviye başladığınızda maça 2-0 önde başlıyoruz diyorum. Bu çok çok önemli. Burada hastanelerde sunulmayan da odur. Ben bakınız ben böyle prognoz yapıp da böyle belli matematiksel hesaplar yaparak işte sizin 6 ay ömrünüz var, şu kadar yaşayacaksınız diyen doktorlardan değilim. Bu hem etik değil hem bilimsel değil. Çünkü hastanın bağışıklık sistemi, hastanın tekrar harekete geçerek kanseri yenme matematiksel hesap yapamazsınız bunu. Bu çok önemli.
Evet.
Bunun bir formülü yoktur.
Burada ama şunu yapabilirsiniz.
Yargıtay gibi hemen şey yapamaz diyorsunuz.
Tabii ki hastalara, tabii ki ben pembe gözlük takmıyorum ama hastalara objektif bir şekilde bağışıklık sistemini veya sonuna kadar savaşmanın çok önemli olduğunu yansıtıyoruz hastaya. Yani ben en çok kızdığım nokta da budur. Bazı hekim arkadaşlarımla tartışmamız da budur. Ben hep onlara söylerim, siz bir hastayı savaşa gönderirken elindeki silahı alıp gönderiyorsunuz. Biz ise silahlandırarak savaşa gönderiyoruz.
Çok güzel hocam. Çok net anlattınız. Gerçekten de çok güzel bir örnekti. Evet, siz tam teşekküllü bir şekilde destekliyorsunuz hastayı. Benim sorumun cevabını tam olarak verdiniz. İşte psikolojik olarak nasıl destekliyorsunuz diye. Bir birimleriniz var, psikologlarınız var. Değil mi? O şekilde onlara yönlendiriyorsunuz.
Tabii ki biz o konuda da eğitim aldık. Burada da karşımızdaki hastalar çok biliyorsunuz Almanya'da yaşayan, Türkiye'de yaşayan Türk hastaları özellikle dil problemi olduğu için bir Alman doktoruna kolay kolay kendi durumunu, kendi psikolojik durumunu ve ailevi sorunları yansıtamıyor.
Çok güzel.
Burada biraz daha bariyer olmadığı için daha rahat konuşabiliyoruz ve bunları hastalarımıza daha rahat bir şekilde tedavi anlamda ulaştırabiliyoruz.